Kendimize bir hışır aldık. Uğraşacağız. İnşallah büyük bir uğraşın sonucunda güzel bir araba yapacağız. Ve yaptıktan sonra sizinle tekrardan paylaşacağız. Şu an bugün motorunu yıkadık. Kurumasını bekliyoruz. Bugün gene Tofaş uğraşları.
Lokman! Ver oğlum müziği!
Kardeşim ne yapıyorsun?
Yüzünü göstermiyor. Bak şimdi. İnceliğe bak bak.
Hayır, her şeyi anladım da bu arkadaş ne yapıyor?
Bak inceliğe bak.
Deneme yapıyoruz arkadaşlar.
Onu arabaya takacağız Muro. Evet. Kardeşim ne yapıyorsun?
Temizlik yapıyoruz.
Jantlarımız çok pis. Yarın inşallah böyle çıkmayacak. Gündüz kardeşim sen ne yapıyorsun? Oo, seninki daha orijinal olmuş ha. Arabanın plakayı da alalım da. Şimdi ben de boyama işine gireceğim. Buzun paralanmış hali. Jantlarımız çok pis. Maalesef ki bunu yapmak zorundayız. Yoksa içimiz el vermiyor. Hayırlı akşamlar cümleten. Düşüyorsun bunu koyayım.
Evet arkadaşlar, şimdi boya sağa sola atmasın diye Şeref kardeşim araca kartlama yapıyor. Kartları Şeref kardeşimden temin edebilirsiniz. Kendisi burada. <laughs>
Her türlü.
Her türlü itinayla. Gündüz! Sen ne yapıyorsun lan? Garibim hala zımpara yapıyor. Gece saat 12 oldu. Yasak var. Şimdi jantları nasıl boyayacağız arkadaşlara bir şey yap istersen.
Kanka jant boyama işi tamamen el hareketi. Meslek değil yani.
Sürekli çalkalayacaksın bunu. Her adımında. Ki boya iyi atsın. Boyayı da yakın atmıyorsun, uzak atıyorsun.
Tamam.
Bu jantımız biraz yaralı. Ama olsun. Bizden ne kaçan kurtuldu, ne koşan.
Biz de sonuçta ağaç kovuğunda yetişmedik.
Yok be. Kankam konuştu arkada. Bunu diyen arkadaşın şu an duruşunu görseniz böyle düşünmezdiniz. Şimdi biraz çeksin bunu.
Yalnız bu çok lekeliymiş ya. Şurada yine lekeler kaldı bak.
Tamam, çeksin biraz. Sonra bir daha atacağız.
Sonra bir kat daha atacağız. Tamam.
Evet. Jantlarımız bittikten sonra aracımıza teslim ediyoruz. Araç sahibi Murat Bey'e.